Herkese selamlar. Ben Meltem Derya ÖZER. Gebze Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Kulübümüzle yolum 2024-25 senesi Women in Engineering Komitesi'nde komite sekreterliği görevi üstlenerek başladı. Hem toplumumuzu daha yakından tanıma fırsatı buldum bu şekilde, hem de kendi potansiyelimi keşfetme fırsatı buldum. Görev süremde 6. Women in Everywhere zirvesini düzenledik. Etkinliğin organizasyon ve duyuru süreçlerinde aktif çalışarak ekip uyumu, zaman yönetimi ve yaratıcılık konularında kendimi geliştirdim. Ayrıca 12. Bilim ve Teknoloji Günlerinde yönetim kurulu asistanlığı yaparak 3 gün boyunca yoğun bir tempoda görev aldım. Bu süreç bana hem ekip koordinasyonunu hem de kriz anlarında hızlı ve etkili çözümler üretebilme deneyimi kazandırdı. Bunların yanı sıra farklı komitelerimizin farklı zirvelerinde çeşitli roller üstlenerek çok yönlü bir bakış açısı geliştirdim. Her deneyimim bana iyi bir etkinliğin yalnızca içerikten değil, sunumundan, tasarımından ve yarattığı etki alanından da beslendiğini gösterdi. Tasarım konusunda olan ilgim bu noktada benim için bir hobi değil, toplumumuza değer katabileceğim güçlü bir araç oldu. Önümüzdeki dönem yönetim kurulunda başkan yardımcı görevine aday olmamın en büyük sebebi IEEE GTÜ'nün her etkinliğinin görsel anlamda bir adım daha ileri taşıyabilmek. Seçildiğim takdirde hedeflerim sürdürülebilir tasarım anlayışı ile uzun süre kullanılabilecek, zamansız ve kulübümüzün kimliğini yansıtan görsel bir dil oluşturmak. Etkinliklerimizin daha dikkat çekici ve ilgi uyandırıcı şekilde yaratıcı afişler, sosyal medya görselleri ve videoları hazırlamak. Katılımcıların bakış açılarını değiştirecek, ilham verici ve farkındalık yaratan görsel projeler geliştirmek. Tasarım ekibinin düzenli ve verimli, motive bir şekilde çalışmasını sağlayan iş planı oluşturmak. Kulübümüzün sosyal medyadaki görünürlüğünü ve marka değerini arttırmak için sistematik bir tasarım süreci oturtmak. IEEE Gebze Teknik Üniversitesi'nin görsel imajını profesyonel, yenileyici ve akılda kalıcı bir seviyeye taşımak. Gebze Teknik Üniversitesi hem teknik hem de sosyal anlamda daha güçlü, daha kapsayıcı ve daha yaratıcı bir topluluk haline gelmesi için çalışmaya hazır ve hevesliyim. Son olarak kurucu başkanımız Erdem Eraydın'a, bu süreçte bana ilham veren komite üyelerime ve tüm arkadaşlarıma, en son olarak da Women in Engineering Komitesi Başkanım Ela Dönmez'e ve Başkan Yardımcım Eylül Sezer'e çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim.